Bu Antep'in içli köftesi.
İçli köfte.
İçinde kıyma, soğan ve baharatlar var.
Baharat bulunuyor. Dışı bulgur.
İsteyene cevizli, cevizsiz oluyor.
Hı.
Bu Erzurum'un kadayıf dolması.
Kadayıf dolması. Peynirli mi?
Yok, bu cevizli bunlar.
Cevizli için. Hı.
Cevizli Erzurum'a ait. Bunlar da Gaziantep'in dolma, biber dolma, patlıcan dolma ve yaprak sarması.
Yaprak sarması.
Evet. Hatay'a özgü bu. Kavurma, sebzeli, sarımsaklı. Belen tava diye geçiyor.
Belen tava.
Evet.
Biz izliyoruz ama Çorum'da öyle çok geniş bir yemek kültürü yok <laughs> maalesef.
Evet. Çorum'da leblebi tandır.
Evet, tandır kültürümüz var. Kağıt kebabı değil mi bu şimdi?
O da güzel abi. Tandır da güzel. Biz yedik, beğendik yani.
Hı? Hı hı.
Daha iyi.
Evet, leblebi.
Leblebi çok güzel. Bu kağıt kebabı Hatay'ın abi.
Kağıt kebabı mı? Hatay'ın meşhur. Hı
Satır kıymasından oluyor. Dana döş kaburga. İçindeki sebzeler al biber, yeşil biber, maydanoz, sarımsak ve 7 çeşit baharat var bunda.
hı. Baharattan yapılıyor.
Bu kağıt kebabı.
Hı hı.
Bunlar Adana'mız var burada.
Adana var.
Evet, cağ kebabı var Erzurum'un.
Hı hı.
Al yeğenim. Erzurum'a özel cağ kebabı.
Yatay kebap.
Abi.
Evet.
İsmail Usta cağ kebabı Erzurum'dan getirdi.
Hı hı.
Al abi. Kuzu etinden. Odun ateşinde pişiyor abi.
Ağız yarası, dil yarası, mide yarasına, gönül yarasına iyi gelir.
Teşekkür ederiz. Devam ediyorum. Tamam.
Kolay gelsin.
Değil mi çekiyorsunuz?
Evet. Bir şeyler söylerseniz yayınlayabiliriz. Burası Adıyaman Çiğ Köfteci.
Arkanızda çiğ köftesi.
Hı. Çorum'da çok Adıyaman, bunun formülüne Adıyamanlı Erkan Usta, Ali Usta, Melih Usta devam ediyor.
Arkada, evet. Biz bayilik de veriyoruz. Kendi işini kurmak isteyen arkadaşlarımıza aracılık ediyoruz.
Hı.
Kendi işini kurmak isteyen gençlerimizi bekliyoruz.
Hı. Kaç şubemiz var Türkiye geneli?
Türkiye geneli yok. Biz sadece Çorum geneline hitap ediyoruz.
Ha, Çorum.
Çorum'da içerisinde il ve ilçelere bayilik veriyoruz.
Ha, buradan başladınız yani.
Aha.
Teşekkür ederiz Çorum'u tercih ettiğiniz için.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Güzel. Şöyle çekelim.
20 dolar çekmişim ya. Dolar çekmiş. Abi afiyet olsun. İyi günler tekrar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Afyon.
Dinar'dayız. Helal olsun abi, 35 lira kilosu.
Afyon neresi?
Dinar.
Dinar.
Evet.
Afyon'da Cumhuriyet sucukları vardı bizim bildiğimiz, değil mi?
Evet.
<laughs> Bu ne marka? Gurme.
Bunlar kasap sucuğu, gurme.
Gurme marka.
Aynen.
Ha, kendiniz üretiyorsunuz orada.
Evet.
Kilogram fiyatı 55 TL.
55 TL.
Şey değil. Afyon'da zaten bir sucuk şeyi var, kültürü var. <laughs> Buradan gidenler biliyorlar. Özlem dinlenme tesisleri miydi, neydi? Değil mi?
<laughs>
<laughs> Genelde reklam oluyor ama.
Aha şey, reklam olarak ha sucuk döner, aynen.
Döner sucuk. Sucuk döner yapılan yerler var.
Aynen.
Genelde biz oradan biliyoruz yani Afyon'un şeyin olduğunu.
Aynen.
Kolay gelsin, hayırlı satışlar.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Burası Doğal Sepet
Aha, Çorum firmasıyız biz.
Çorum firması.
Aha, Çorum firmasıyız biz.
Yeriniz nerede söylersen.
Turgut Özal İş Merkezi'nin hemen girişinde, Danlı Spor Giyim'in hemen yanındayız biz.
Danlı Spor Giyim'in yanında.
Ha, Çorum'da bir ilk olaraktan taş değirmenlerimiz var şu şekilde. Küçük taş değirmenlerinde Çankırı kaya tuzu çekiyoruz.
He? Şey. Hı hı.
Fıstık çekiyoruz. Tahin çekiyoruz. Onun haricinde iş yerimizde glutensiz unumuz ve nohut unumuz da mısır unumuz bulunmakta.
Hı. Hı.
Haricinde pekmez çeşitlerimiz, bal çeşitlerimiz, özlerimiz bulunmakta.
Hı.
Hatay'dan salça getiriyoruz. Yani şöyle söyleyelim. Nerenin hangi şeyi meşhursa Çorum halkına biz onları tedarik etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Meşhursa çalışıyor. Köy yumurtası var.
Tabii köy yumurtamız var.
Nereye?
Hatay bölgesinden salça getiriyoruz. Güneş kurutmasıdır salçalarımızda.
Hı?
Yani ürünlerimizin hepsi katkısız ve doğal olarak da Çorum halkına hizmet vermekten onur duyuyoruz.
Vermekteyiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Şöyle.
Sağ olun.
Merhaba, hoş geldin. Hatay yöresel. Hatay.
Hatay yöresel.
Hatay sabunları.
Hatay sabunları. Sabunların özelliği var mı bize bir tanıtabilirseniz?
Tabii ki şimdi burada şu an 12 çeşit burada sabun var. Şu dizili olanlardan.
Hı?
Bu sabunlardan en çok özellikle saç dökülmeye, mantara, egzamaya, siyah noktalara, sivilcelere, aknelere bu tür gelen şifalı sabunlarımız var efendim.
Hı. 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 Sarımsak sabunu, kükürt sabunu, kil sabunu.
Tabii.
Genellikle doğal olduğu söyleniliyor değil mi? Kil sabunu.
Tabii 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 tabii.
Önceden kille banyo yapılıyor <laughs> muhabbeti falan vardı.
Tabii eskiden tabii ki evet. Evet.
Eskiden insanlar saçlarını falan kille yıkıyor.
Tabii.
Hatta şimdi bile köye gittiğimiz zaman elimizi kille yıkadığımız zaman <laughs> elimizdeki acıyı, şeyi, kaşıntıları falan hepsini götürüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle efendim.
Burada kolonyalarım var.
Burada kolonyalarımız var, kremlerimiz var.
Hı.
Yine buradakilerin oranları yüksektir. %100 orandır buradakileri.
Hı hı.
Bunlar daha güzeldir. Tabii ki fiyatları da biraz yansıyor ister istemez. Ama bunlar tamamen doğaldır. Eski usul köy suyuyla yapıyoruz sabunlarımızı.
Hı hı. Hı hı. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz yoğun. Tahini kilosu 45 lira abi.
Burası Kahramanmaraş yöresel güneşte kurutma salça var mıdır?
Evet, güneşte salçalarımızın hepsi güneşte kurutuluyor.
Salça kurutularak yapılıyor değil mi?
Evet.
O sıcak bölgelere has bir şey bu.
Evet.
Çorum'da bunu yapamıyoruz biz ne kadar uğraşsak da.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle bir de Kahramanmaraş'a özgü tarhana var değil mi?
Özgü tarhanamız, çöreğimiz. Evet, el yapımı nar ekşimiz yine.
Hı hı.
Hem cips olaraktan hem çorba olaraktan da tüm Türkiye'de bilinen.
Bu şekilde de tüketilebiliyor.
Tabii tabii. Bu şekilde cips olaraktan aynı şekilde bunun çorbası da olacak.
Çorbası falan da yapılabiliyor.
Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Yine Maraş yöresel çöreğimiz.
Yöresel.
Tuzlu ve şekerli olaraktan.
Yöresel. Hı. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür
Kolay gelsin. Şimdi az önce afyon sucuğu olan bir yerden geldik. Burası Kayseri sucuğu. İkisinin arasında belirgin bir fark var mıdır? Nasıl ayıracağız veya
Abi tamam, baharat ve tuz oranı. Başka belirgin bir fark yok.
tuz oranı farkı yoktur.
Yani yapılış aynı ama baharat oranı değişik, fark eder. O yüzden
Veya o bölgede yetişen hayvanların yetiştiği iklim şartları da değil mi?
abi o fazla etki etmez ama dediğin gibi sucukta en önemli olay baharat.
Hı.
Baharat düzgün katmazsan olay bozulur.
Katılırsa. Burasının bir Kayseri yöresel kendi imalatınız.
Kayseri evet. Evet abi.
Oradan imalat. Fuarlarda satıyorsunuz değil mi sadece?
Evet, sadece fuarlarda satıyorum.
Hı, tamam, teşekkür ederim.
İkisi de
Bu normal süzmüş bal. Bu mayıs balı, şekere falan iyi geliyor.
hı.
Biraz daha pahalı diğerine göre.
Şu pahalı.
Evet, bu pahalı.
Hı hı.
120 lira.
120 lira kilosu. Petek balların kilogram fiyatı
Kilogram fiyatı 50, 100 liradan.
120 lira.
100 lira.
120.
Efendim?
120 lira.
120 lira.
He.
Siz kendiniz mi yapıyorsunuz arıcılık şeyde? Yok.
Tanıdığımız birkaç çeşit, birkaç kişinin balı var.
Ha, birkaç kişinin balı var.
He.
Alıyorsunuz.
Kendimizin de var. Birkaç kişinin var.
Ha? Kars yöresi değil mi?
Kars yöresi, evet.
Hı. Donmuş mu ballar donuyor değil mi?
Ham baldır o.
Ham bal. Hı.
İşlem görmemiş.
Isıtılmamış.
Evet.
Evet, şöyle bir reklamımızı yapalım. Polenin fiyatı ne kadar? Polen
Yerli polen kavanozu 30 lira.
30 lira.
Hı hı.
Propolis var mı? Üretiyor mu?
Aynen, propolis de var.
Şu yukarıdaki şey yapılmış. Hmm. Kendi üretiminiz. Kolay gelsin.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Gördüğümüz cihaz, alet ne işe yarıyor onu tanıtırsanız.
Tabii ki tanıtayım hemen. Bir tencere dolma sarmadan önce şu zemine yağı sürüyorsun. Yaprağı aldın şöyle zemine bıraktın bu şekilde. Bir tatlı kaşığı malzemeye alıyoruz, dibine atıyoruz.
Hı. Hı.
Ortaya atmayacaksın. Ortaya atarsan kesinlikle sarmaz.
Hı.
Sol elle tuttun, sağ elle böyle ittiğin zaman bu şekilde kalem gibi sarar.
Evet.
Kullanma talimatı zaten kağıdın arkasında yazıyor.
Üzerinde yazılıyor. Ev hanımlar için pratik.
Ev aletleri.
<laughs> Ev aletleri. Fiyatı ne kadar onu?
Bunun fiyatı 20 lira.
20 lira.
Bunun da 4 tane bıçağı var. Tekli olan tarafı aldın.
Hı.
Lahanayı şöyle ince ince doğrar.
Hı.
Soğanı da aynı şekilde yemeğe salatalığa doğruyorsun. Bal kabağını, patatesi, salatalığı, havucu aldın. Şu şekilde şöylemesine soyarsın.
Hı.
Bir daha çevirdiğin zaman ne yapıyor?
Hı. Jülyen.
Jülyen salatası yapıyor tel gibi.
Hı.
Bir daha çevirdiğin zaman çocukların şöyle en çok sevdiği bu şekilde cips yapar gördüğün gibi.
Hı. Cips dilimi yapıyor. Evet.
Sırtıyla istersen sarımsak ezersin, burası asma yeri.
Asma yeri var.
Ürünlerde kredi kartına 9 taksit mevcuttur.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
İzin almıştım. <laughs> Onu bildik. Ne soralım? Maraş değil mi? Maraş'a özgü pul biberiniz hangisi onu söyleyelim. Buna ne diyorlar? Yağlı biber.
Evet, yağlı pul biber bu kebaplar.
Yağ mı katılıyor gerçekten de yoksa bu acı biberi.
Yağ. Süs biber bu. Bunda yağ tuz yok.
Ayçiçek yağı mı katıyorlar?
Evet.
Şey yaparken, kuruturken katılıyor.
Evet. Çekildikten sonra.
Tamam. Başka yörede olmuyor değil mi? Sadece o Güneydoğu falan.
Yok. Sadece bizim Maraş'ta var abi.
Maraş özel şey. Tamamdır. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Çocuklar için mi burası?
Aynen abi, çocuklar için.
Küçük, nasıl oynuyoruz <laughs> veya nasıl şey yapıyoruz onu bir anlatırsanız.
Hemen göstereyim abi. Böyle atış yapıyoruz abi. Vurarak kovaya atmaya çalışıyoruz. Biraz zor bir şey.
Efendim? Nereye atacağız?
Kovanın içine abi. Böyle çarptırıyoruz.
Ha?
Kovanın içine girmesini sağlıyoruz.
İçine düşecek. He.
Aynen.
Ha, iyi ayarlamak gerekiyor.
Aynen.
Tam oraya gittiği zaman.
Eğer atabilen olursa ödüllerimiz var. İstediği oyuncağı alıp gidebiliyor.
Hı?
Böyle bir oyuncağımız var.
Çocuklar için güzel bir şey şu.
Aynen. Çocuklar için güzel bir şey.
Virüs döneminde diyelim değil mi?
Tabii.
Dışarı çıkamıyorlar, bir şey yapamıyorlar.
Burada takılarımız var.
Evet, burası.
İşte yüzüktür, kolyedir, tespihtir. Çok güzel ürünlerimiz var abi.
Hı. Hı.
Bilekliktir. Bay bayan çocuklar için yüzük, kolye, bilezik.
Hı.
O şekilde.
Hediyelik eşyalar diyelim.
Çok güzel kolyelerimiz var abi. Fularlarımız var. Saç tokası.
Hı.
Takı sevenler için çok güzel bir yer abi.
Hı. Bu sene katılım biraz az gibi sanki.
Katılım az abi.
Az.
Bayağı az.
Aha. Kilosu 15 tartıyor orada. Bak burada neler var. Kanka ben de buyurun. Bak tabii ne demek? Buyur abi. 25 lira. Kanka ben de aynı devam edeyim. Bir şey gerek kalmıyor abi.
Abi onlar standart. Bizim kilosu 15 lira veriyor. Kilo işte.
Evet buyurun. Nerede bu tereyağcılar, peynirciler, tulumcular? Buyurun abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz abi.
Bu nedir hiç görmediğiniz bir şey?
Bu abi Erzurum çeçil peynirdir abi. Küflü peynirdir abi.
Küflü peynir.
Tabii abi, ayaklı antibiyotiktir abi.
Yani biz bunu görmüştüm ama küflü peynir bu derece <laughs> küflüsünü mü görmedim?
Penisilindir abi. Buyur abi. Abi bu şimdi şöyle bir şeydir.
Genelde kaşarda görüyorduk biz de, evet.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanlarımız küf olduğu zaman peyniri bozuldu diye atıyor.
Hı?
Ne yazık ki.
Hı. Evet.
Bir de şöyle diyeyim abi. Başımız ağrıdığında antibiyotik içiyoruz. Ağrı kesici.
Evet.
Ağrı kesici neyden yapılıyor abi? Penisilinden.
Hı hı.
Penisilin küften yapılır abi.
Ha, mantar, küf.
Biz insanlarımızı zehirlemeye değil faydalandırmaya getiriyoruz abi.
Hı-hı. Biz kaşarda görmüştüm ben de. <laughs> Bu tel peynir de hiç görmemiştim.
Abi orada da var, eski kaşarım da var abi.
Yok, küflü tel peynir görmemiştim daha önceden.
Aa, o da abi şöyle bir şey, bu pek bilinen bir şey değildir abi.
Bilinen bir şey değil, evet. Bu vesileyle öğrenmiş olduk. <laughs> Çorum'dayız inşallah.
Tabii abi.
Şöyle bir çekeyim ben de.
Ne demek abi, buyur abi.
Evet.
Evet buyurun. Haydi bakalım. Kardeşim şu bıçağı silip durma, bıçağı silip durma. Getir bana, getir. Buyurun, hoş geldiniz abi.
Bey abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Nasılsınız yakışıklı abim?
İyiyim, teşekkürler. Şöyle bir çekim.
İyisiniz abim.
İyiyim, teşekkürler. Bu ne fasulyesidir bu?
Abicim Erzurum İspir.
İspir fasulyesi.
Evet abicim.
Siz Trabzon grubu mu?
Tabii bu piştiğinde tencereye sığmaz.
Sığmaz değil mi? Çok lezzetli olduğu söyleniyor. Bir kilogram fiyatı 25 lira.
Evet, evet. 25 liraya satıyoruz abi. Vatandaş alsın diye.
Diğerinin iki katı hemen hemen ama lezzeti
Tabii bu şiştiğinde böyle iki katı olur. Mesela şu iki kat olur yani. Tencereye sığmaz. Bazı fasulyeler vardır. Tencerede piştikçe kaybolur.
kaybolur gider. Bu Tirebolu 42 meşhur çay bu.
Evet.
Meşhur değil mi?
Evet, evet.
42 numara mı meşhur oluyor?
Evet, evet, evet.
He.
Çaykur'un da vardır. Özel sektörün de vardır.
Özel sektöründe var.
Sadece ikisi yapar bu çay Trabzon 42'yi.
Hı.
Bunlar da Trabzon mısır unlarımız abi. Fırınlanmış. Bir de sadesi vardır.
Hı. Evet.
Yine of çayımız var. Kars kaşarlarımız var.
Evet, kaşarlar var.
Evet.
Orada şey gördüm ben. Küflü tel peynir gördüm. İlk defa gördüm yani.
Evet, küflü peynir abi. Evet, şifadır abi.
Değişik bir şey, değişik bir şey.
<laughs> Şifadır abi.
Oldu. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Abi teşekkür ediyorum.
10 biliyor. Kolay gelsin. Bir konuşabilir miyiz?
Daha yeni konuşma şeyini yaptık da abi.
Efendim? Yapma.
Daha yeni bir tane abiye daha konuşma yaptık da.
Ha, tamam, bu benim YouTube kanalı, şey değil, televizyon kanalı değil de. İstersen <laughs> şöyle geçelim. Şey yok. Yani özelliği nedir onu söylersen bize.
Tabii şöyle söyleyeyim abi.
Burada 3 çeşit kahve var herhalde.
3 çeşit kahvemiz var abi. Şöyle kakuleli olan var. Sade menengiç olan kahvemiz var. Bir de damla sakızlısı var.
He.
Şöyle söyleyeyim. Bunun içerisinde menengiç, keçi boynuzu, salep, kakao, kakule, Yemen kahvesi var.
Hı.
Bunda sade menengiç var. Tatlandırsın diye sadece keçi boynuzu eklenmiştir. Bunda da kakuleyle aynı, tek farkı kakule çıkartıp damla sakızı eklenmiştir.
Eklenmiş.
Kakule, damla sakızını herkes tercih etmediği için ayrı paket ekliyoruz. Tercih meselesi olduğu için.
Hı.
İçerisinde dediğimiz gibi menengiç, keçi boynuzu, salep, kakao, kakule, Yemen kahvesi var.
Hı.
Tamamen doğaldır. Sade menengiç kahvesi öksürük, balgama birebirdir. Çocuklar da rahatlıkla içebilir. Bronşiti olanlar rahatlıkla içebilir.
İçebilir.
Damla sakızının içerisinde zaten damla sakızının da mide rahatsızlığına çok iyi gelir. Bağırsak rahatsızlığına çok iyi gelir. Kakule de bağırsak kanserine çok iyi gelir.
Peki bu kahve olayının çıkması, yani bu tür kahve olayının <laughs> ortaya çıkması da çok yeni gibi, bir 10 yılı var gibi.
Bir 10 yıl öncesine kadar yeni yeni çıktı.
10 yıl öncesi gibi değil mi yani?
10 yıl öncesinden çıkmaya başladı.
Hı?
Çıkma sebebi de Nescafe tarzı, Türk kahvesi tarzında sade, ağır olan kahvelerden ziyade yumuşak içimli, faydalı bir kahve üretecek.
Hı? Hı. Hı?
Tamamen amaç oydu.
Formül acaba şeyden mi geliyor? Osmanlı'dan mı geliyor? Var mıymıştır?
Osmanlı'dan odan geliyor, o zamanlardan geliyor.
Hı?
O zamanlardan gelme sebebi de kakule o zamanlarda çok kullanılıyordu.
Kullanılıyor.
Yemeklerde falan hepsinde kullanılıyordu. Ondan dolayı damla sakızı zaten damla sakızı ağacı falan olduğu için mide rahatsızlığına ta eski zamanlardan iyi geldiği için damla sakızını tamamen doğal olsun diye kullanıyoruz.
Hı. Hı. Kullanıyoruz. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldiniz. Keçi boynuzlu ve ruşeym ekmeği. Keçi boynuzlu ve cevizli aynı zamanda değişik biraz kalp rahatsızlığı, damar tıkanıklığına iyi gelir. Afiyet olsun.
Yeriniz neresi?
Çorum'da.
Çorum'da. Nerede?
Bahadır Caddesi'nde.
Ha, Yeşil Fırın olduğumuz yer.
Hı hı.
Tamam. <laughs> Yeşil Fırın'ı biliyorum ben. Şeye geldiniz. Ruşeymli ekmek alıyordum ben ama yani bir ton buğdaydan herhalde çok az bir şey çık.
Evet, bir ton buğdaydan 1 kilogram un çıkıyor onu yapabilmesi için.
Un çıkıyor bunu yapabilmek için.
Hı hı.
Faydaları üzerine neleri vardır, ne şuradan da okuyabiliriz üzerinde yazıyorsa eğer.
Faydaları üzerinde evet yazıyor zaten ama şöyle hemen ben kısa özet geçecek olursam üreme sistemine etkilidir.
Hı, hı,
Kalp rahatsızlığına, kansere iyi gelir. Göz rahatsızlığına iyi gelir, kansızlığa iyi gelir aynı zamanda. Zaten birçok vitaminler içeriyor orada da yazıldığı üzere bağışıklık sistemine de iyi gelir.
hı. Hı.
Sinir sistemleri bozuk olan insanlar için de çok önerebileceğim bir ekmek.
Normal ekmek gibi yiyebiliyor muyuz? Yani her gün zararı var mı fazlasını yediğimiz zaman?
Evet evet. Yani
Öyle bir belirgin bir zararı herhalde yoktur.
belirgin bir zararı olmaz çünkü bir katkı maddesi olmadığı için tamamen organik.
Hı, hı,
Ondan dolayı bir zararı olmaz. Zaten bunu çayın yanında yemenizi daha çok tavsiye ederim.
hı.
Daha iyi olur.
Kurabiye gibi.
Hı hı.
Yanındaki
Bu keçi boynuzu pekmezi bunu çocuklara daha çok öneririm.
hı,
Bağışıklığı güçlendirir, kansızlığa, zayıflığa iyi gelir.
hı.
Kemik erimesi olsun, damar tıkanıklığı, kansere falan iyi gelir. Bunu da o şekilde önerebilirim. Aynı zamanda içinde ceviz de var.
Ceviz de var. Tatlı.
Bunun evet.
Tatlı değil mi tadı?
Hı hı. Pekmezin tadı var içinde.
Pekmezin tadı var. Tamam. Diğer ekmeklerimiz
Ekstradan şeker yok. Bu da tam buğday unumuz. Tam buğday olan da genelde diyette olanlar alıyor.
hı, olanlar kullanılıyor.
Cilde iyi gelir, göz sağlığına iyi gelir. Her zaman dinç tutar ve tok tutar.
Hı, hı.
Bundan dolayı zaten diyet yapanlar genelde bu ekmeği yer.
Hı, tam öğün kaç dilim tam bir öğün oluyor? <laughs> Bir porsiyon oluyor. Herhalde dört dilimdir muhtemelen. Ben o
Bir öğünü hemen en fazlası 2 dilim diyebiliyorum.
yok, şey gramaj küçük ya biraz şey ince dilimlenmiş.
Hı hı. Evet evet, aynen öyle. Tatmak ister misiniz?
Bak, şunun tadını bilmiyorum ama
Hangisini? Keçi boynuzu.
keçi boynuzu.
Hemen vereyim.
Aynı zamanda ceviz de var içinde.
Hı hı. Evet. Kurabiye gibi. Çayla yenilecek şey var.
Evet, kurabiye gibi çayla daha iyi olur.
Hı?
Şöyle bir de ruşeym vereyim size. Onu da çok tavsiye ederim. Çok satılan ürünlerimizden.
Nedir?
Ruşeym.
Ha, ruşeym alıyorum ben, biliyorum. Yeşil Fırın'a yakın oturuyorum ben de.
Evet.
Gelip geçerken oradan.
Şöyle alabilirim.
Ha, bunun tadını biliyorum. Tadı güzel. Teşekkür ederim yayınlar için.
Rica ederim.
İnşallah bakacağım.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Çekim yapıyorum ama kısaca bir bilgi <laughs> verebilir misiniz? Buradaki hepsi Ayvalık mı bu ürünlerin?
Ayvalık'ın abi.
Hepsi Ayvalık bölgesinden geliyor.
Evet, Ayvalık.
Kendiniz üretiyorsunuz.
Kendi üretimimiz, kendi bahçe malımız.
Kendiniz üretiyorsunuz. Hı?
Sadece biberli olan zeytini dışarıdan alıyoruz. Gerisi kendi üretimimiz.
Dışarıdan alıyoruz. Hı? Bunun ismi nedir peki bilmiyoruz.
Halhali.
Hal hal ha, dediler dedikleri.
Evet. Al yanak.
Hı?
Zeytinyağları bu zeytinden yapılır genellikle.
Hı?
Şu
Taşkırma bunlar bilinen şeyler.
domat.
Hı?
Milas çiziğimiz bu.
Hı?
Milas bölgesi. Bodrum Kalamata var.
Kalamata. Mesela bunu biz
Pancarlı kırmızı pancar suyundan marine ediyoruz.
hı?
Siyah klasik zeytinlerimiz var. Kuru selemiz var. Yağlı selemiz var.
Hı, çeşitler.
Bu şekilde.
İncirimiz var.
İncirimiz Aydın inciri. Yağlarımız Ayvalık yağı.
Ayvalık yağı yine. Hı.
Birinci sınıftır, soğuk sıkımdır.
Kilogram fiyatı 30 lira.
30 lira litresi. Evet.
Fiyatı son yıllarda bayağı bir <laughs> ayçiçek yağıyla
Biraz mutlaka <laughs> ayçiçek yağı oldu 25-30 lira.
<laughs> beraber normal fiyatı yani ya çok
Aynen abi. Abi ikram edeyim bir tane şöyle.
teşekkür ederim, sağ olasın.
Çok güzeldir. Afiyet şeker olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Şurayı bir çekelim. Pardon, şurayı bir çekelim.
Var.
Kolay gelsin. Kısaca bir tanıtabilir misiniz neler var ürünler? YouTube.
Tabii neler var? Gemlik'ten geliyoruz abi.
Gemlik.
Zeytin ve zeytinyağı kooperatif bura.
Hı.
Köy kırması var, biberli var, limon dolmalı var, portakallı var, ızgara var, kuru selemiz var, halhal var, yaban mersini meyveli var, pancarlı var.
Hı. Bunlara bu renk nasıl veriliyor? Renk.
Bunlar kırmızı pancarla salamura edildiği için onun rengini aromasını alıyor.
Salamura ediliyor.
Ayrıyeten kalp damarlarına iyi geliyor.
Hı?
Bu da tansiyonu dengeliyor.
Yani yaban mersiniyle şey yapıldığı için.
Yaban mersini meyvesi.
Yani rengi kurarken, turşu kurar gibi kurarken katılıyor değil mi?
Aynen. Aynen öyle abi.
Hı? Yağlarımız var.
Yağlarımız taş baskı kooperatiftir. Köylü ürünüdür tamamen.
Hı? Hı? Kendi kooperatifiniz köyünüzün.
Aynen kendi kooperatif.
Litre fiyatı ne kadar?
Litre fiyatı değişiyor.
Ha,
Yani 5 litresini, yani şöyle diyeyim. Ambalaj küçüldü mü maliyeti yükseliyor.
evet.
Büyüdükçe de maliyet düşüyor. 5 litre bu şekilde 110 lira.
Ha?
Tenekesi 115 lira. O da teneke Maliyeti.
Şey maliyeti.
Böyle 2 litreliğimiz var.
Hı?
55 lira. 16 litreliğimiz var. 340 lira.
340 lira. Fiyatlar normal. Çok şey değil yani ya.
Ya bu bizim tanıtım fiyatımız.
Ayçiçek yağına kıyaslarsan ayçiçekle <laughs> bayağı bir farkı var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Evet. Değil mi? Konuştuğum için. <laughs> Kolay gelsin.
Sucuğun da tadına bak.
Çorum'dan yazıyor ama Çorumlu firma mı burası?
Evet abicim, eşim yapıyor.
Çorumlu.
Hanıma bu.
<laughs> Hanıma kolay gelsin.
Ha, hanıma o.
Yeriniz nerede? Ben Çorumluyum.
Sanayi sitesinde, küçük sanayi sitesinde karakolun arka tarafı.
Efendim sanayi. He? Arka tarafında.
Sanayi sitesi karakolunun arka tarafında.
He? Kendiniz üretiyorsunuz.
Kendi imalatımız, kendi mandıramızdan etler.
He? Mandıranız neresi? Soruyorum mu?
Efendim Cemil Bey yolunda.
Cemil Bey yolunda.
Nesrin Hanım buyur esnaf.
<laughs> Evet. Mandıranız nerede diye soruyorum. Çorumluyum ya, detayını biliyorum.
Evet. Biraz kısar mısın
Nerededir diye.
Hanımağa sucukları.
sesini?
Cemil Bey yolunda dediniz mandıranız.
Evet, Mimar Sinan Küçük Sanayi Sitesi'nde.
Mandıranız üretim
Mandıramız yok şu anda.
yok.
Üretimimiz yok. Sadece kendi etimizi, kendi malımızı alıyoruz, danamızı kesip işliyoruz.
Ha? Kesip işliyorsunuz.
Evet, aynen.
Marka olmaya iddialı bir aday inşallah.
İnşallah iddia ediyoruz. İnşallah Çorum'dan da bir sucukçu olabilir mi?
Hı-hı. Olabilir.
Olabilir inşallah.
Niye olmasın? Acılı acısız çeşitleri falan üretebiliyorsunuz.
Evet, acılı acısız var. Osmanlı sucuğumuz var, pastırmamız var. Hepsi benim üretimim.
Hı?
Çemen yapıyoruz.
Çemeni
Evet, acılı acısız çemenlerimiz var.
kokulu kokusuz <laughs> üretebiliyoruz.
Evet, aynen, aynen öyle.
Hı? Ne diyelim?
Aynen öyle.
Çorum'da bir marka olmak için.
Olmak için.
Bas fiyatını söylüyorum ben.
İnşallah yeriniz şeyde değil. Nerede demiştiniz?
Küçük Sanayi, Mimar Sinan 27.
Küçük Sanayi 27.
sokaktayız.
sokakta.
Evet, Çocuk karakolu vardı önceden, oradayız.
Olmazsa. Hı?
Onun arka tarafında.
Yani orayı da çekebilir miyiz? Benim yemek kanalım var ama abone sayım biraz az ama.
Çekebilirsiniz. İstediğiniz zaman, istediğiniz zaman gelin.
Ha? Ben şuradaki telefondan arayıp geleyim ben sizi.
Benim şahsi telefonumu bana ulaşacaksınız oradan.
Ha? Hı? Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı, sıkıntı yok.